Merhaba arkadaşlar. Modern Warfare 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar öncelikle bir şey söyleyeyim. Ben bu oyunu çözünürlük olarak 1920'ye 1080'de oynamıyormuşum. Şeyde fark ettim. Abi yine bildirim geliyor. Ben niye böyle oluyor ya? Bir dakika, şu oyunun sesini biraz kısayım ayrıca. Heh. Arkadaşlar OBS'i gördünüz. Sıkıntı olmaz. Kesmem burayı. Ben bu oyunu az önce şey oldu. OBS görmedi oyunu. Ben dedim ulan niye görmüyor acaba? Bayağı uğraştım, sonra aklıma gelmemiş. Oyunun bir ayarlarına gireyim. Oyun hangi çözünürlükte falan dedim. Anasını satayım 1100'de falan çıktı. 1920'ye bir aldım. Fark etmemişim kaç oynadığım zamandır. Görüntüde bir değişiklik oldu falan. Görüntü kötüymüş yani. Ben farkında değilmişim o derece. Şimdi görüntü de güzelleşti ayrıca bir oyunun. Şu an OBS'te de kayıt alabiliyorum. Sıkıntı yok. Görev seçiminden şuradan yarım kalmış işler görevinden devam edeceğiz. Makarov'un Rus-Gürcü sınırındaki evini ara ve onu yok et. Hadi bakalım. Ekibimiz de hazır. Bir dipnot. Whiskey Hotel Beyaz Saray'ın şeyiymiş, kod adıymış. Öyle bir şeyler işte. Hadi bakalım aksiyona devam ortalamayla. Arkadaşlar bu arada bayağıdır, birkaç haftadır çok az video geliyor. Bu da ben işte bayağıdır evde değildim.
It's been a tough week, gentlemen.
O yüzden yani.
We've lost more than we ever dreamed, but we will recover.
Geldim gittim geldim gittim. Arada çok şey oldu. Kayıplar verdik. Shepherd konuşuyor. Hadi bakalım. Ama tekrar ayağa kalkacağız.
I've got a blank check, and we're going to use every cent of it killing Makarov.
Roketi atan, nükleeri atan Kaptan Price, Yüzbaşı Price ve İşede'yi aradı.
Despite what the world may say, we are not savages. We don't kill civilians.
BMP'yi yok etti.
We use precision.
Sivilleri öldürmüyoruz. Ha tabii tabii.
There's an evil man hiding in these shadows, and we're going to bring him into the light.
Ha, evet. Kuytu köşelerde saklanan bir şeytan var.
Once his face is revealed, we will write history, gentlemen.
Oğlum bu Shepherd ne kadar donuk bir adam. Size de öyle gelmiyor mu? Tam böyle umursamaz, ölümlere karşı olan bu ilgisizliği falan tutumu çok bana böyle
These are the last safe havens left on Earth for Makarov and his men.
Sounds like we got to be in two places at once.
kötü adam lan bu.
Impossible?
<laughs> Ben Price'ciyim aga.
Not for the 141.
Beni
50-50 chance to take out Makarov, eh? Captain Price, request permission to take the safe house for Roach.
Shepherd'ı tutmadım ben arkadaşlar ya. Shepherd'ı pek sevmiyorum bu saatten sonra.
Granted, Soap and I will take the boneyard in Afghanistan.
Adam çok böyle umursamaz bizi ya. Bizi umursamıyor resmen.
Very well. We will cut off all avenues of escape. This ends now.
Evet, saklanabileceği iki
Strange. Could have sworn we ended this war yesterday.
yere göz atacağız. Birisi Afganistan, diğeri nereydi la? Yarım kalmış işler 6. gün. Çavuş Gary Roach Sanderson. Task Force 141, Gürcistan, Rusya sınırı. Az önce bir yanlış tuşa bastım. Sıkıntı yok. %50 şans arkadaşlar. İki tarafa aynı anda baskın veriyoruz. Biz Ghost'la burada baskın gerçekleştiriyoruz. Onlar da orada. Herhalde orada McTavish. Afganistan tarafında da Price'la herhalde McTavish.
Pusuya düştük. Ne oluyor lan? CTRL'ye bastım. Ağaçmış. İndirdim abi. Kim dost kim düşman lan? Ne oluyor lan burada? Ne tuzak lan bu? Neredeyiz oğlum? Oo, ne biçim tuzağa oturduk. Bunlar ne biçim mayınlardı oğlum? Mayınlar uçtu lan. Çok aksiyonlu başlıyor. Patlamalar ne? Ne oluyor lan? Şerefsizler. Oh. Abi ne oldu lan? Çok aksiyonlu başladı. Öldüm. Bu bir. Her bölümde biliyorsunuz 5 hakkım var. Birincisini harcamış olduk. Abi adamları göremiyorum. Abi saklan bir aha. Şurada bir saklanayım ben. Beni burada göremiyorlardır büyük ihtimal. Abi ne oldu ya? Ben sallıyorum aga. Yapacak hiçbir şey yok burada. Ananın ki. Bence var ya yardıralım abi. Durmak yok. Koş hadi koş koş. Dumanın arasından şu kırmızı yanarsa hiç nişan almayacağım burada. Abi ne oldu ya? Einstein selam abi. Allah Allah. La geç şurayı. İndirdim onu da tabancayla. Abi şunu bir reload et, şunu bir reload et. Konuşamadım artık. Yardır. Oo, son anda kaçtım. Ah. Siz çok lan silahın. Selamünaleyküm Ghost abi. Durmak yok. Yardır abi koş.
We got two trucks leaving the target building.
İki kamyon hedef binada ayrılıyor. Yetişmemiz lazım.
Roger. Firing Javelin. Danger close.
Javelin ateşleniyor. Hadi bakalım. Javelin atıyor. Abi hiçbir işe yaramıyor mu kurşunlar?
Moving vehicles have been neutralized. Be advised, we have not, I repeat, we have not spotted Makarov, and no one else has left the house.
Eyvallah dayı, kafama attın lan. Ben buradan yardırıyorum o zaman.
Those trucks may have been decoys. Over.
Emredersiniz. Adam acayip korunuyor ya. Tabi burada mı bilmiyoruz. Burası güvenli yerlerinden biri ama şu an Afganistan tarafında mı yoksa Gürcistan sınırında mı bilmiyoruz tam olarak. Bu bir varsayım. Patlatıyorum abi. Selamın aleyküm. Adam yok ya burada.
Put mobile in the open. Target neutralized.
Gelmesin biri, gelmesin biri.
Ozone, contact 12 o'clock. It's clear.
Yeah, I see him.
Let's go, let's go!
Tamam, temiz abi. Buraya geçiyoruz. Selam beyler. Silah değiştir. Az daha vuruyordu it.
Ozone, make sure no one leaves for the kitchen.
Abi yönümü şaşırdım.
Roger that.
Scarecrow, give me a sit rep.
Aşağı abi.
No one's leaving to the front of the basement.
Aşağı değil abi bura.
Roach, go with Scarecrow and check the basement for enemy activity.
Bura değil abi, aşağı. Abi beynim yandı ya.
Breach and clear, go. Top floor clear! Roger that, top floor clear.
Üst kat temiz abi, aşağıya bakıyorum.
Dining room clear.
Ghost selam abi. Çok abi dedim ya. Nereyi patlatacağım dayı, bana bir üst kat clear.
Target neutralized. I'm moving.
Roger, I got it.
Oğlum alt kata nasıl iniyoruz? Ozon. Ozon tabakası. İğrenç. Allah Allah. Dayı neredesiniz? Bulamıyorum. Buradan gidiyorum ya. Buradan değil. Abi bulamıyorum lan. Allah'ım şükürler olsun. Geldim.
Korktum lan. Nasıl denk geldi, tam da oraya bakıyordum.
I got your back, Roach.
Oha silahlara bak. Oo. Ray. Abi şu ne lan? Çok ağır, çok ağır. Boş ver. Nerede benim silahım? Benim silahım nereye gitti? Abi silahım yok ya. Çıldıracağım. Bir daha alırsam var ya iki olsun ya. Pompalı bu. Başlarım lan.
Basement clear!
Copy, basement clear.
Bodrum da temiz abi.
All clear. Squad, regroup on me. Scarecrow, photographs.
Tamam tamam, geliyoruz, hadi bakalım.
Roger that.
Shepherd, this is Ghost. No sign of Makarov. I repeat, no sign of Makarov.
Ben yine mi kaybettim ya?
Captain Price, any luck in Afghanistan?
Çık.
Plenty.
Allah Allah.
At least 50 hired guns here, but no sign of Makarov. Perhaps our intel was off.
Well, the quality of the intel's about to change. This safe house is a bloody gold mine.
Copy that. Ghost, have your team collect everything you can for an operations playbook.
Afganistan'da da 50 adam biçmişler ama orada da çıkmamış.
Names, contacts, places, everything.
Her şeyi toplayın abi, tüm istihbarat.
We're already on it, sir.
Benim silahım gitti, mutsuzum şu an.
Makarov will have nowhere to run.
That's the idea. I'm bringing up an extraction force ETA 5 minutes. Get
Efendim? He? Baba?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kusura bakmayın, yine bir durmak zorunda kaldım. Neden gizemli konuşuyorum bilmiyorum.
That intel. Shepherd out.
Roach, get on Makarov's computer and start the transfer. Ozone, you're on rear security.
Eyvallah abi. Makarov'un bilgisayarına giriyorum.
I've got the front. Go.
On my way. Task Force, this is Price.
Bunu koru.
More of Makarov's men just arrived at the boneyard. So cover me. I'm gonna slot that guy over there and use his radio to tap into their comms. Ghost, we're going silent for a few minutes.
Adam.
Good luck up there in Russia. Price out.
Roach, there's an armory in the basement.
Burası.
Better stock up while you can.
Makarov's men are going to do whatever it takes to keep us from leaving with this intel. We need to protect the DSM until the transfer's done. Use the weapons caches and set up your claymores if you've got any left. Defensive positions, let's go.
Ready to engage.
Eyvallah abi, hazırız.
What the hell was that?
Be advised, you have a large concentration of hostiles moving in from the southeast.
Neydi bu?
They just breached the perimeter.
Oo.
I'll try to thin them out before they get too close. Recommend you switch to scope weapons. Over.
Roger that.
Tamam.
Everyone cover the field to the southeast. Move!
Abi.
I got eyes on. Here they come. They're in the field to the southeast.
Dürbünlü silahlara geçiş yap. Evin batısı. Şura.
I'm in position.
Dur lan, kafam karıştı. Burası değil. Silah çok iyi abi.
RPG team moving in from the east. Roger that. RPG team moving in from the east.
Ben daha şey bir silah konuşamıyorum bu arada lan. AK'dir, AK'dir. Neredesiniz birader? Neredesiniz lan?
Dropped him.
AK de çok sekiyor ama yapacak bir şey yok. Güzel silah. Yani keleş.
Dropped him.
Ben bir diğer tarafları da kontrol edeyim de arada. Oo. Ha. Abi dursana be. Abi göremiyorum ki ya. Flash attı abi, göremiyorum ya. Ya.
Targeting your 2 o'clock! Roger, tracking!
Bam. Oha abi. Bir tanesi denk gelmez mi? Oğlum ben bu bölüm hiç oynayamıyorum bu arada. Hiç oynayamıyorum, kusura bakmayın. Buraya yaklaşamazsınız birader.
Sniper Team 1 to Strike Team. Be advised, we've got enemy helos approaching from the northwest and southeast. Enemy choppers in 15 seconds.
Aha şimdi nanay.
Roger that.
Al abi şunu.
15 seconds. I'm displacing. You're going to be without sniper support for 30 seconds. Stand by.
Dürbün çok iyi lan. Değişik yani. Aslında sevmem bu tarzları da. Hoş. Ghost selam abi. Hadi abi kopyala artık. Oğlum 200 at. Ghost yanına geleyim be abi ben senin. Selamun aleyküm. Nerede bu? İçeriye bakıyorum. Çık abi çık istiyorsan. Yapacak bir şey yok. Abi her yerden de gelmez. Abi ne yapayım ben, her yerdeler ya. Ben ne yapabilirim ya? Allah Allah. Yukarı çık.
Yaklaşamazsınız lan. <clears throat>
RPG team moving in from the southwest. I have eyes on additional hostile forces moving in on your position. They're approaching through the solar panels east of the house. They're moving in through the solar panels east of the house. Use your claymores if you have them.
Sinirliyim abi şu an, çok sinirliyim. Hadi artık. Ben çok kötü oynadım bu bölümde. Değiştir şu silahı abi. Allah. Eyvallah.
Dropped it. RPG team approaching from the west. Solid copy. RPG team approaching from the west. Enemy fast attack choppers coming in from the northwest.
Lan nereden yiyorum?
Roger that. Enemy helos approaching from the north. Tango down.
Benim bir şuraya geçmem lazım abi.
RPG team approaching from the west. Solid copy. RPG team approaching from the west.
Tabancayla indiriyorum ya.
They're dropping in more troops west of the house. They must be by the boathouse. Cover the west approach. Drop it. Roach, the transfer's complete. I'll cover the main approach while you get the DSM. Move!
Target breaking from cover!
Roach, I'm covering the front. Get the DSM. We've got to get out of here. Roach, the transfer's complete. I'll cover the main approach while you get the DSM. Move!
This is Shepherd. We're almost at the LZ. What's your status?
Şimdi kaçış zamanı beyler.
Over.
We're on our way to the LZ. Roach, let's go!
Kaç. Beyler kaçıyorum. DSM miydi neydi onu aldık işte. Şarjörü bir doldur abi. Şarjörü bir doldur. Güzel. Kaçıyoruz arkadaşlar artık. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Bunda şey oluyor yok var. Bu silah ne oğlum? Wow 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 wow. Salak. Abi nerede RPG ya? Buraya çok bomba attım. Gerçi bizimkiler de sallıyor herhalde. Koş abi koş. Koş. Hatırladım bu görevi, koş. Abi hayır. Abi sonda. Aa tamam. Yanındayım Roş, bırakma kendini. Emredersiniz efendim. Kardeşim benim çekiştiriyor beni be. Ghost kardeşim. Ulan aklıma şey geldi ya. Çikolata Griggs geldi aklıma. Griggs geldi aklıma. Hadi be. Hadi yiğidim benim, götür beni. Ne güzel masken var la senin. Aynı şey. Shepard sen misin dayı? General Shepard. DSM aldık abi, eyvallah. Ne ya? Oo! Oo! Lan!
Area sanitized. All targets destroyed. Solid copy. No movement detected. 2-6 going into holding pattern.
<laughs> Ha! Şerefsiz. Ben demedim mi? Ben size az evvel demedim mi bu adam kötü diye? Ghost.
Ghost! Come in! This is Price!
Ghost.
We're under attack by Shepherd's men at the Boneyard! Soap! Hold the left flank! Do not trust Shepherd! I say again, do not trust Shepherd!
Abi herif alacağını aldı. Bizi... Oğlum niye yakıyorsunuz? Yok evesi. Shepard. Şu an bağırıyor Shepard'a güvenmeyin diye. Geç kaldık be abi. Hain köpek.
Abi hiç beklemiyordum ya. Bir an bir gülme geldi. Ne oluyor lan? Sinirden güldüm yemin ediyorum. Arkadaşlar. Ben bunun üzerine uzatmam. Zaten uzun oldu bölüm. Yani aslında kısa olması gerekiyordu sanırım ama ben bayağı uzattım. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar.
Roach, Ghost! Come in, Ghost!
Roach, Ghost. Hadi Ghost, anlaşıldı mı?
You copy? Did anyone copy?
Duyan var mı?
They're dead, so.
Öldüler Soap. Shepherd temizlik yapıyor.
Shepherd's cleaning house. I'm working my way back to you.
Senin olduğun bölgeye doğru yol alıyorum. MacTavish biz öldük.
Shepherd cleared us.
Roach biz öldük oğlum.
Have to trust someone to be betrayed. I never did. Nikolai, come in. Do you have our location?
Da, inbound, Price.
Şerefsizin evladı Shepherd. Seninle önümüzdeki bölümde görüşeceğiz, tamam mı lan?
But I am not the only one. You've got Shepherd's men on one side, Makarov's on the other.
İt. Arkadaşlar önümüzdeki bölümde buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok, çok teşekkürler.
We'll have to take them all out then.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Or let them take each other out.
Bay bay. Bunun intikamı alınacak oğlum.
Either way, I'll see you on the other side, my friend.
Ghost'ta Roach'un intikamını alacağız. Flashbang. Out.